Merhabalar, nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Bugün de Dikili Loca Beach'teyiz. Olanakları diğer kamplara göre bir tık daha kısıtlı olsa da bu da fiyatlarına yansımış. Gayet uygun bulduk. Ayrıca sahibi Rauf Bey gerçekten çok tatlı bir insandı. Her yardımımıza koştu. Keyif aldığımız bir kamptı. Kampta ayrıca duş, W C veya buradaki gördüğünüz localar, şezlonglar da fiyata dahildi. Elektrik, su ve benzerini saymıyorum bile. Çünkü bunu neden belirtiyorum? Birçok kampta localar ekstra ücretli oluyor. Bugünkü kamp yemeğimle sizlerleyim. Bir pilav üzerine de tavuk döner yapacağım. Size bu esnada keyifli izlemeler diliyorum. Bu lezzetli mi lezzetli, hazır pişmiş tavuk döneri metro marketlerde bulabilirsiniz.
Arzoş'un nohutlu pilavı geliyor.
Nem. Nem. Yemek. Hmm.
Dikili'de gün batımı gerçekten muazzam. Her gün ama her gün bunun keyfini sürdük. Arzu şeyi salla. <laughs> Annem benim. <laughs>
Sırtım fena ya.
Deniz acıktırır. Size geceden de görüntüler bırakıp şimdilik ayrılıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Niye götürmedin dayıyı tatile?
Çünkü ben buradayım.
Dayı nerede?
Dayı da orada.
Ha, sen oradasın o yüzdenmiş. Dünyanın en mantıklı cevabı.